Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Mehmet ve kardeşim Yağız var. Doors videosu çekeceğiz size. Hadi.
Evet. Üçe gireceğiz değil mi?
Mehmet iki veya bir kişiyle girmemizi beklemiyorsun herhalde.
Dörte girmemiz.
Of, üçe girelim.
Sen girdin mi?
Ben girdim ilk ben girdim zaten.
El feneri alayım mı?
Alın. Al seni de.
Ben ne? Vitamin.
Sen vitamin al.
Vitamini yetmiyor, yetmiyor zaten.
<laughs> Sen vitamin al. Sen koşma yerin şeyi geçemiyorsun.
Hiçbir şey olmuyor. Geçiyorum.
Arkadaşlar canavarların ismini tek tek söyleyeceğiz.
Ras.
Hayır, karşımıza çıktıkça. Bu işte hepimizden iyi Mehmet olduğu için Mehmet.
E ben çak
Hı.
çakmak ve abi ben çakmakla maymuncuk alabiliyorum.
Ma sadece <laughs> çocuğun vitamini
Peki. Hangisini alayım? Ha?
alma.
Tamam almayayım. Kimse alsın?
Ben mi söyleyeceğim isimleri?
Kimse alsın?
Hı hı. Hangi canavar karşımıza çıktıysa
Abi haç kim alsın?
kim alsın? Hatta şey toplamayalım bence.
Tamam.
Toplamayalım para. Şansa çıkar zaten. He? Olur mu?
Tamam.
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 Hızlıca gidiyoruz.
Tamam düşüyor.
<laughs>
İş. E çok karanlık, ben göremiyorum.
Karşımıza her canavar çıktığında söylüyor Mehmet.
Evet.
Bu işi <laughs> Mehmet yapıyor.
Neden be?
<laughs> Sen bizden daha bilgilisin çünkü.
Ben şu an en önden gidiyorum. Altıma yapıyorum.
Sen de el feneri var değil mi Mehmet?
Evet.
Tamam o zaman gel gel.
E, yok kanka, bende el feneri yok.
Mehmet hızlı ol.
Ben buradan altıma yapıyorum.
Hızlı. Yağız dur, Mehmet'i bekle. Heh, tamam hadi bas bas.
Ben altıma yapıyorum burada.
Şimdi altıncı kapıyı açtık. Heh, tamam.
yedi.
yediyi açıyoruz.
sekiz.
Geliyor değil mi?
Ne geliyor ya?
Ben de bir geldi geldi.
Yok ya, rast gelmiyor. Aa, mum bulduk, mum bulduk. Aldım mumu.
Ya benim de
Yes.
ne oldu?
Daha oyunu bitiremeyiz.
Ne alak?
Mehmet Bey, ışık yapar mısınız? <laughs>
Hocam siz olmasaydınız şu an ben açmıyordum. Abi
Ben açtım kapıyı. Hiçbir şey gelmedi ki. Şu an on ikideyiz.
Hızlı hızlı hızlı. Oo güzel.
gelmek zorunda.
on iki muhtemelen ha, kapı değil.
On üç. Önünden ben mi gidiyorum? Aha.
Ras geliyor.
Şu benim, bu benim, bu benim.
Ben alta iniyorum.
Ya.
Ras geliyor arkadaşlar.
Şu an gelecek canavar Rush.
Ras.
Cana gel, cana gel.
Sesten anlayabilirsiniz. Sesten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Azıcık
Ölmedim.
Dur ışık.
değişik bir sesi var.
Neredesiniz? Orada bir şey yok.
Ben alttayım.
Bu on dört. Heh Mehmet sen aç.
Dur neredesiniz?
Üstte görünüyor.
Neredesiniz?
Heh. Yüz kapıyı açtım bak bak. Şurada ışık var. Ha, heh, gel.
Şu
Bu karşımıza çıkan canavar Rush. Fake kapı var.
Dı.
Fake kapı.
fake kapı.
Şimdi bunlar da fake kapı. Şimdi ben e, yes dur dur dur.
Dur ben de.
Şimdi ben bir yes dur. Ben gönüllü olarak gösteriyorum fake kapıyı yanlış açınca.
Bu bu bu.
Bu yanlış kapı. Yanlış açtığınızda bu geliyor. Canınızın neredeyse yarısı gidiyor. Sizin için canımı feda ediyorum.
Ben kapıyı açtım gidiyorum.
Artık bir abone like atarsınız.
Bak şimdi. Tamam ben. Gündüz koşun.
Hayır.
Hayır.
Ben koşmayacağım.
Ya,
Bu şey kapı olabilir herhalde.
fake mi? Fake olmasın o?
Fake.
Secret.
Yok. Ee, ben açtım kapıyı.
Tamam.
Tamam. E, Mehmet.
Ambush gelirse var ya.
Tamam bu sessin.
Ananı kırır.
Pişt dedim.
Secret.
Bana.
Bu pişt pişt yapan canavar Screech.
Secret.
Ee,
Benden çalmasan sevinirim arkadaşım.
Ben şu an hepsini buldum.
ben sadece tekrar ediyorum. Duymayan olduysa diye.
Ya.
Ya bir git.
Arkadaşlar buradayım, duyuyorsunuz
Burada
<laughs>
beni.
burada. <laughs>
Bir dakika, ben niye yarım saattir <laughs>
Ya kardeşim hepsini buldum.
ya <laughs> Mehmet ya
Ya. Ya Mehmet ya ya.
ya koyun şu tabloyu yerine ya.
Abi.
Ben sizi bekliyorum.
Koyun şunu.
Ya bak.
Yes.
Ha nihayet yarım saattir şu çocuk Zeka oyunuyla uğraşıyoruz ya.
Siz vallahi gidin, ben bakacağım.
Mehmet ver.
Berk
Rush, rush geliyor. Rush geliyor.
Rush ne be?
Ras, Ras'ı daha bilmiyor. Ya bak Yız. Gelme.
Sesi fullledim.
Ras. Ras.
Gelmiyor.
Ras gel artık.
İki kez ışıklar oldu. Bir dakika Mehmet.
Ee, şey halt olabilir mi?
Dur.
Yok.
Rush bu. Halt değil, kafanız karışmasın. Rush bu. Şimdi önünden geçiyor. Değişik bir yüzü var.
Eğer eğer dolapta çok kalırsanız canınız azalıyor.
Evet.
Hyde'dı galiba ismi. Hyde.
Hayır, öldün. Ona ölmezsiniz ama çok yani.
Ben öldüm.
Nasıl?
Neden söyleyeyim mi?
Aha fake kapı var burada.
Fake kapı. Ben yine gönüllü olarak açıyorum. Evet, iki oldu.
<laughs>
Canım çeyrek oldu. Yani üçüncü kez açarsanız doğrucu ölüyorsunuz.
Yaz gelme, yaz gelme.
Bunun bir taktiği var bu arada.
Böyle dur, durursanız ses gelebilir.
Yandan yavaşça yaklaşın. Çok ya yaklaşmayın. Yaklaşın.
Mehmet burada bir fener.
Yaklaştınız yaklaştınız hala açılmadı mı? O zaman diğerine yaklaşın. Fazla yak...
Eğer ondan ses çıkıyorsa
Yok, ses değil.
Abi hep bana mı gelirsin?
Ya Yağız'ı bıraksaydım keşke.
Şey, ben göstereceğim size zaten çıkarken. Hızlıca gidelim.
Hayır bir şey diyeceğim. Bütün şeyler bana geliyor.
Hadi. yirmi sekize kadar geldik.
Dur dur beni bekleyin. Arkada kaldım.
Sanırım bir ışıklar gitti geldi. Bekleyin isterseniz.
Dolap yok ki burada.
Bul o zaman.
Ben dolabın yanında dursam ölmüyorum değil mi? Dolap bir dolabın yanında. Gelmiyor gelmiyor.
Şöyle durduğunda olmuyor.
Gelmiyor.
Tamam.
Gidelim.
Mehmet. Mehmet Bey. Işık yakar mısınız? Tamam. Dümdüz gidiyoruz.
Ben bodruma gireceğim ben.
Bir dakika. Pişt dedi. Kime geldi?
Bana. Bunun ismi Secret.
Tamam. Six. Göstereceğim size nasıl bir görüntü olduğunu. Heh. Mehmet. Heh. Açtım tekrar.
Dur dur nerede? Kapı nerede?
M- Mehmet Bey. Işık. Muhtemelen kilitli.
Dur dur kapı.
Ben mi alacağım?
Dur dur.
Aynen kilitli. Pişt dedi. Bakın şimdi.
Sen ben de dur.
Heh. Bu Scratch. Bak. Şu iyice gördünüz zaten. O Scratch.
Burada değil. Nerede bana?
Bak yine pışt dedi. Yalnız ben bu pıştı ölürsem biter. Sizin için canımı feda ettim arkadaşlar anne. Evet Yağız anlam.
Açtım. Yukarıya çık.
Yara bandı bulursanız salın bana.
Tamam.
Tamam. Zaten dolu.
Aa, çekmecelere bakmıyoruz.
Hayır.
Ne oldu?
Benim zaten çok param var. Bana vursan.
Kaç.
Ama ışık ışık ışık.
Bütün parayı.
Üste çıkın hızlıca.
Işık ışık.
Üste çıkın.
Dolap. Üç, üç tane dolap var.
Şu benim. Yaklaşmayın buraya.
Bu benim.
Girdim.
Girdim.
Mehmet. Bak.
Ölmedim.
Yine oynadın sen bir bana Mehmet.
Dur dur ışığı görmüyorum.
Hayır oğlum, ben buraya gittim.
Ha gördüm.
Ben mumu kullanmayacağım.
Dur bu giriş.
Mum sonlarda çok lazım.
Bu giriş giriş çıkış değil mi? Çıkış.
Ben sana oynamadım. Ben orada şey yaptım.
Dışarıdan gelen arabanın sesini rush sandım var ya.
Aa. <laughs>
<laughs>
Beyler ben açıyorum.
Ya çakma alsana.
Ha?
Çakmak var, gel.
Aa nerede?
Burada.
Söylemesene, ben alacaktım ya.
Bak şurada, şurada. Burada.
Aldım.
Ya.
Ya.
Ne ya?
Oğlum hiç şey yok ki çocuğun.
Ne ya?
Isık kaynağı yok.
Tamam ben veririm.
O alsın. Çekmecelere ben bakacağım.
Yarım saat.
Param çok çünkü.
Canım az çünkü.
Merak etme çünkü.
Aa. Bir dakika.
Şey, örümcek Timothy.
Aynen Timothy. Eğer o gelirse bana ben biterim bu arada. Baksana canıma.
Hayır ölmezsin. Gıdım canın gidiyor. Bak.
Ha tamam o zaman gıdım canım kalır.
Aa, yara bandı gel.
Heh nerede?
Burada.
Tamam bekle. Yes sen gitme. Git. Heh tamam gelme.
Burada. Al.
Tamam aldım.
Hmm.
Yara bandı da çevrenizin çevrene kadar dolduruyor. <laughs> Pek bir şey değişmedi ama neyse.
Hayır. Şey nerede?
Ben burada bekliyorum.
Abi hiçbir şey gelmiyor.
Var ya size bir şey diyeyim, ben sekte ölebilirim.
Neden?
Neden bakıyorsun kanka o dolaba? Benim param çok değil mi?
Hiçbir şey yok mu?
Ben neden bakmıyorum?
Benim beş.
Allah Allah.
Ya kapıyı aç.
Ne kadar paran var? Aa, Mehmet'in neredeyse beş yüz. Para toplamayalım dedim ama Mehmet... Ana! Abi anahtar! Elimde anahtar yok. Mantığa bak ya.
Bekle Yağız. Ha ha ha. Yağız.
Bir şey, bir şey alamıyorum değil mi?
Alabiliyorsun. Biz gidelim mi?
Aç yapmak aldım.
Oynayalım mı?
Vallahi siz bilirsiniz. İsterseniz ölün, isterseniz ölmeyin.
Gel Yağız. Ben seyirde olacağım.
Tamam.
Ben ben benim dostum gelmiş yani. Dostum gidip demiyor. Aha, ışık, ışık.
Beni sevk gözleri var ya.
Gelmemesi yok mu?
Bu arada ben orada... Aha!
Gel. Gel. Koş. Koş.
Ben neden koşuyorum?
Bana ne gitmiyorum.
Hadi bismillah.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet çıktı.
Ben sonda öleceğim.
He doğru.
Evet, Mehmet'in içinden çıkıyor.
Sona kadar gideceğim, sonunda öleceğim.
Evet. Kapıya girmeyeceğim. Nasıl? Ya vitamin var orada.
Mehmet arkana bakıyorum. Çok uzakta. Rahat olun, bayağı uzakta. Daha ilk kapıyı şimdi geçti. O sağlı sollularda bir tane atar.
Yağız öldü mü?
Hı hı. Ama sana çok uzak öyle değil. Yaklaş artık sen Mehmet sonunda ölmeyi. Çünkü ölmemek sana kalmış.
Dolap el Mehmet, dolap el.
<laughs> Ölme ölme.
Dolap el. Dolap el.
Ölüyorum.
Arkadaşlar ben zorlamadım, kendi seçti.
Neyi?
Ölmeyi.
Kim?
Ya.
Ya ben orada kapıya gelmeseydim var ya geçiyordum onu.
Arkadaş figürü göstereyim mi?
Figür?
Ha?
Ben göster.
Figür derken?
Az önce Mehmet'in geçtiği Seek'ti bu arada.
Evet.
Yazın Mehmet'in geçtiği, benim de daha Seek'e gelmeden öldüğüm canavarın ismi Seek.
Eğer telefondan oynuyorsanız şey mavi şeyler çıkıyor ya ısıklar, oraya gidin.
Bilgisayardan oynuyorsanız onu henüz bilmiyoruz.
<laughs>
Onu maalesef.
Onun ışık çok çıkmıyor. Ölüyorum.
Mehmet figüre.
Evet, burada figür.
Bakın arkadaşlar, benim telefonumdan kayıt ya. Bu karşınızdaki kemikli kemiksiz canavar figür.
Figür. Figür.
Mehmet.
Öleceğim, merak etme, dolapta öleceğim.
Hadi gir dolaba. Gir. Aha, iyi izleyin şimdi.
Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım.
Hayır ya.
Mehmet ölmemeye çalışsana.
Tamam.
Şimdi Mehmet şu an. Biz sadece şu pozisyonu görebiliyoruz.
Bu kadar. Bu kadar.
Evet Mehmet.
Öleyim mi?
Şimdi ölebilirsin.
Hayır, bir daha dolaba gir. Ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım.
Öl. Yağız'a ver. Ya gitti.
Olmadı ki.
Çık gir yap, çık gir, gitti. Bakın arkadaşlar, bu Sigma Mehmet.
E, gelmiyor bu ya.
Ya gelmiyor ki bu. Abi oyun bozuldu.
Direkt öleyim mi?
Ya bir, bir ben yapayım abi, hiç yapmadım ki.
Bilmem, sen biliyorsun. Ya şeyden çıkma, tekrar oyuna tıklayacağız.
Yok, sen yaptın.
Aa!
Ben yap.
Ben ben. Ya abi ya.
Arkadaşlar.
Şu an ben yapmıyorum arkadaşlar. Ben yapmıyorum.
<laughs> ee,
Yiğit yapıyor. Ve sonunda öldü.
Oo!
Nasıl